Anne benim arkam.
Ne?
Baba benim arkamda. Anne benim arkam.
Kim senin aşkın?
Baba benim arkamda. Anne benim arkam.
Ama baba çok üzülür.
Hop pes.
Hayır, çok üzülür, çok ayıp.
O benim arkamda.
Niye?
Baba.
Baba sana akşam çikolata alacakmış.
Baba bana kokutamaz.
Alır.
Amaz.
Çok alır hem de.
Amaz.
Abin mi yesin o çikolatayı?
Kokulatayı abi yemez.
Kim yesin?
Ben yemem.
Kim senin aşkın?
Anne benim arkam.
Başka?
Abi benim arkam.
Başka?
Sen benim arkam.
Başka?
Sen miyav dedi.
Evet. Baba?
Baba abi. Baba miyav dedi.
Evet. Kim kurban?
Baba baba.
Ay çok ayıp, öyle söyleme lütfen. Kim kurban? Kim kurban? Sen Lego'nu topladın mı?
Topladım.
Babaya görüşürüz yap.
Görüşürüz.
Öpücüğünü dağıt. De babacığım seni çok seviyorum. Küstü sana. Kapatıyorum kamerayı, söylemeyeceğim mi?
Kapatma.
Hadi söyle o zaman. Kapatıyorum.
Kapatma.
Söyle o zaman, çabuk söyle.
Baba. Baba miyav dedi. Baba ben bu abi ben miyav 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 dedi.
Tamam. Kapatayım mı?
Kapat.
Tamam.